Türkiye'de her dini bayramlarda insanlar 81 il arasında ziyaretler, karşılıklı ziyaretler yapmak için gidip geliyorlar. Hatta bazen uzun dini bayram günlerinde de yaz mevsiminde veya başka ilkbahar mevsiminde de gelmiş olsa insanlar deniz kenarına veya tatil yörelerine gitmeyi tercih ediyorlar. Tabii ki bu gidiş gelişlerde karayolu trafiği 3 kat veya 4 kat artıyor, yoğunluk itibariyle artıyor. Ve yaklaşık olarak geçmiş yıllardan da tecrübelerimiz var. 20 milyona yakın insanlar yer değiştiriyor. Bu karşılıklı gidiş geliş ve ziyaretler sonucunda. Sürücülerimizin çoğu kendi araçlarıyla gidiyorlar. Bazıları da şehirler arası otobüs yolculuğu yapmayı tercih ediyorlar. Ancak şehirler arası kendi hususi araçlarıyla yola gidenlerin sayısı hemen hemen 13 milyon otomobil birdenbire devreye giriyor. 13 milyon aracın birdenbire karayollarında devreye girmesi birçok sıkıntılarda ve risklerde birlikte taşıyor. Sürücülerimize bizim bu bayram arefesinde varış yerlerine salimen varmaları ve dönüşlerinde de tekrar kendi memleketlerine, varış noktalarına, geliş noktalarına kavuşabilmeleri için bazı tavsiyelerimiz var. Öncelikle söyleyeceğimiz konu emniyet kemerlerini takmaları. Çünkü emniyet kemerleri çok çok hem önde oturanlar için hem de arkada oturanlar için çok önemli. İkincisi, uzun yollarda mutlaka ben gencim, tek başıma işte 500 kilometreyi gidebilirim demesinler. Mutlak ve mutlak her 250-300 kilometre mesafede mola versinler. Ancak molayı da araç içerisinde değil, aracın dışında vermeleri ve sosyal ihtiyaçlarını karşılamaları çok önemli. Araç sürücülerimizin kendi varış noktalarındaki yakınlık ve uzaklık noktalarına göre işte erken çıkalım, kahvaltıda yapmayalım diye asla ve asla yola çıkmasınlar. Kahvaltılarını yapsınlar ve gece uykularını da alsınlar ve dinlenmiş vaziyette kahvaltılarını da sabahleyin yaptıktan sonra yola çıksınlar. Kesinlikle aç karnına yola çıkmasınlar. Bir de sürücülere şunu tavsiye ediyoruz. Mola yerlerde Yoğurt veya ayran kullanmasınlar. Kesinlikle bunlardan uzak dursunlar veya şişkinlik yapacak veya aşırı şekilde yemek yemekten de kaçınsınlar. Sürücülerimizin can güvenliği bizim için çok çok önemli. Bir de sürücülerimizin en fazla bugün zamanımızda herkesin elinde moda olan ve akıllı telefon sistemlerinden sürekli konuştuklarını görüyoruz. Varış yerlerine kadar işte akrabalarından, eşinden, dostundan iyi haber, kötü haber hepsi o cep telefonuna geliyor. Ve cep telefonuna da sürücüler mutlaka değil de kısmen de bakıyorlar. Ama kısmen de olmuşsa bakmasınlar, lütfen bakmasınlar. Çünkü her haberin, kendilerine gelen her haberin iyi yönleri de vardır, kötü yönleri de vardır. Ve bunlara bakacağım diye yolu izleme, yani şeridi izleme noktasında yoldan çıkıyorlar. Veya önünde giden bir otomobili veya bir kamyonu veya bir tırı göremiyorlar ve onun altına giriyorlar ve aile boyu ölüyorlar. Bizlerin amacı bu sürücü arkadaşlarımızın Türkiye'de uyarılmasıdır. Asla ve asla cep telefonlarından uzak dursunlar. Bir de şunu ilave edelim ki sürüş varış yerlerine vardıklarına az bir zaman kala, yani 30 kilometre, 40 kilometre kala, yani nasılsa ben bu şehire geldim, evimize de veya varış akrabalarımızın evlerinde az bir mesafe kaldı diye emniyet kemerlerini kesinlikle çözmesinler ve kurallarına aynen varış noktasına varıncaya kadar kuralların tümüne uysunlar. Genelde dünyada ve Türkiye'de yapılan ölçümlerde insanlar varış yerlerine varmaya 30-40 kilometre kala kaza geçirip aile boyu ölüyorlar. Bu oradaki dikkat dağınıklığından veya sürücünün kendine özgüveninden kaynaklanıyor. Yani kuralları unutuyor, heyecana kapılıyor. Nasılsa geldik, nasılsa işte ulaşım noktamıza vardık şeklinde bir düşünce onları rehavete itiyor. Asla ve asla rehavete itmesinler, gitmesinler. Bu yanıltıcı bir olaydır. Kesinlikle varış noktalarına kadar kendiler kurallara uysunlar. Emniyet kemerlerinden mutlaka varış noktasında çözsünler. Bizim trafik ve yol güvenliği olarak sürücülere tavsiyemiz bu. Sürücülerimiz her sene bu dini bayramlarda, şehirler arası gidiş ve gelişlerde genelde ya uykusuz oluyor ya yorgun oluyor ya da uzun yola gittiğinden dolayı hiç mola vermiyor ve dikkat dağılımı meydana geliyor. Bu dikkat dağılımından dolayı ölümlü ve yaralanmalı Kazalar meydana geliyor ki bunlar da televizyonlarda ve gazetelerde çok çok haber yapılıyor. Şimdi Türkiye'nin insan kaybı hemen hemen senede 5500 insan kaybımız var. Bu gerçekten çok önemli bir kayıp. Bu insanların hepsinin bir ailesi var, bir eşi var, bir çocuğu var ve bunlar aileler de bundan dolayı mağdur oluyorlar. Yani sürücünün bir hata yapması veya bir dalgın araç kullanması veya şeridini ihlal etmesi veya işte bir hatalı sollama yapması veya yakın takip yapmasından kaynaklanan hadiselerden, kazalardan dolayı da yollar da trafiğe kapanıyor ve insanlar da mağdur oluyor. Bu bakımdan da Trafiğe Yol Güvenliği Kurulu Derneği olarak, bir sivil toplum kuruluşu olarak sizlerin de vasıtanızla sürücülerimizin kurallara uymasını istiyoruz. Bu kurallara uydukları takdirde bu kazaların hemen hemen %90'ı azalır ve herkes daha mutlu olur. Daha da yani ailece sevinecek yerlere sevinerek giderler ve tekrardan mutlu şekilde geri evlerine dönerler diye düşünüyoruz.